En büyük beka sorunu işsizliktir.
Başka?
Yoksulluktur, çaresizliktir, adaletsizliktir. Hangi birini söyleyeyim ki? Hepsi var.
Peki bu geçtiğimiz on dört Mayıs'ta yapılan Cumhurbaşkanlığı seçiminde sekiz buçuk milyona yakın vatandaşımız sandık başına gitmedi. Bu konu hakkında neler söylersiniz?
Ben şurada şunu söyleyeyim. Sinan Oğan'a söylemek istiyorum. Sinan Oğan'la şurada, şuraya gösterir misiniz? Şurada tokalaştık, konuştuk. Saat Kulesi'nin oraya gelmişti. İzmir Saat Kulesi'nin oraya gelmişti. Sinan Bey, burada sesimi duyuyorsan benim adım Güngör. Ben Karslıyım. Orada tokalaşmıştık, hemşeriyiz bir de. Oyumu da ben Sinan'a vermiştim. Sinan'a vermiştim. Şimdi mümkün değil, Sinan'a vermiyorum. Kılıçdaroğlu'na vereceğim. Sinan kendi sözünün sahibi değil. Onu dürüst bildim, adaletli bildim, sözünün eri sandım değilmiş. Asla sözünün eri değil, ona kesinlikle vermeyeceğim, Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Abi Türkiye'nin en büyük sorunu dürüst bir cumhurbaşkanı seçebilmemiz söz konusu. Şu iyi bu iyi dememiz yanlış oluyor. Hepsi sıradan geçti. İyiyi de gördük, kötüyü de gördük. Allah daha iyisini nasip etsin. Ama A ama B diyemiyorum. Çünkü Türkiye diyemiyor bunu. Yarıya varmadan kimse kazanamıyor. Aslında bir iyi olsa birinci seçimde kazanır çıkar giderdi. Demek ki iyi daha bulamadık. İyiyi daha memlekete getiremedik. Benim diyeceğim bu kadar. Benim otuz sene
Efendim geçenlerde bir cami hocasının e, halka silahlanın diye bir çağrısı oldu. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu cami hocası değil, bu terörist. Bildiğin terörist. Ben burada ona sesimi duyuyorsa çıksın sokağa bakayım bir. Milleti galyana getiriyor, insanları birbirine kırdırmak istiyor. Böyle bir şey olabilir mi?
Evet, e, dinin, dinin, İslam'ın var olduğu bir yerde silahtan bahsetmek ne kadar doğru?
Silahlanıyor. Ya dinimiz hoşgörü dinidir ya. Dinimiz de hoşgörüdür, kardeşliktir, seve, sevmektir, sevilmektir. Dinde böyle bir şey var mı? Yok, bir partiye verirsen kötüsün, diğer partiye verirsen iyisin. Ya böyle bir şey var mı? Silahlanın. O zaman herkes silahlansın. Herkeste silah var yani. Ona kurşun işlemiyor mu sanıyor? O hocaya kurşun işlemiyor mu? Hoca bu da sesimi duysun. Hoca sen de kurşun işlemiyor mu sanıyorsun? Millete galyana getiriyorsun, millet silahlansın diyor. O da efelik yapıyorsun öyle o caminin Allah'ın evinde.
Ben bir Karslı doğulu olarak sana kurşun işlemiyorum hoca. Bak bu kadarını söylüyorum sana. Haddini bil. Bu kadar, başka bir şey konuşmuyorum.
Peki e, bir şey daha sormak istiyorum. Bu Yüksek Seçim Kurulu'nun uygulamış olduğu politikaları doğru buluyor musunuz?
Anlayamadım, sorunuz neydi?
Yüksek Seçim Kurulu'nun uygulamış olduğu politikalar. Yani şöyle sorayım Türkçesini. E, iktidarda şu anda on altı tane bakan istifa etmeden milletvekili adayı oldular ve seçildiler. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Kardeşim bu şunu zaten adaletsizliğin birisi burada başlamış zaten. Millet bunu görmüyor mu? Hükümet, hükümet bunu gayet iyi biliyor. İktidar da e, muhalefet de bunu dile getirmedi. Arkadaş herhangi bir memur, herhangi bir vatandaş devlet dairesinde görevli ise istifa edip de ondan sonra ancak milletvekili aday olabiliyor. Bunlar bakanlar istifa etmeden devletin bütçesini kullanaraktan mitingler yaptılar. Aday oldular ve seçildiler. Peki bu kul hakkı değil mi? Benim hakkımı neden hakkımı yiyor? Benim Ahmet'in, Mehmet'in, Hasan, Hüseyin'in hakkını yiyerekten miting yaptı, milletvekili seçildi. Ben hakkımı helal etmiyorum. Haram zehir zıkkım olsun benim hakkım. Bu kadar söylüyorum kardeş. Adaletsizlik diz boyu ya, yeter artık ya. Vallahi yeter, billahi yeter ya. Canımıza tak etti arkadaş. Yeter ya.
Oldu. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Geçim sıkıntısı.
Başka?
Çok.
Mesela.
Sayabildiğim kadar sayayım ama say- en büyük sorun geçim sıkıntısı. Hiçbir şey alma gücümüz yok. Al, emekli maaşımız yetmiyor. Ev kiralar çıktı dünya parası. Başka ne yapacağım? Ne yapacağım bu vatandaş? Ben eskiden eskiden kasaba gidiyordum. Ver iki kilo, ver iki kilo, iki kilo diyordum. elli lira veriyordum, geri alıyordum. Şimdi elli liraya nereden ne alıyorsun? He?
Peki Yüksek Seçim Kurulu'nun uygulamış olduğu politikaları nasıl buluyorsunuz?
Hiç uygulamıyorum. Ben böyle yetmiş altı yaşına geldim, böyle bir şey görmedim. Ne hükümetler gördüm.
Peki e, bakanların o, iktidarda on altı tane bakanın görevlerinden istifa etmeden milletvekili adayı oldular bunu.
Milletvekili hala devam ediyorlar. Milletin parasını pulunu yiyorlar. Benim, senin, öbürünün hepsinin parasını yiyorlar. Ya yazık günah değil mi bu millete? Aldığımız beş kuruş para bize veriyor beş kuruş, alıyor yirmi beş kuruş. Yazık bu millet.
Peki bu mülteciler konusunda düşünceniz?
Seçim.
Mülteciler, mülteciler.
O mülteciler zaten memleketin belası.
İnşallah giderler. İnşallah. Kurban olduğumun Allah'ım. Ben böyle bir şey görmedim. Benim paramı, senin paranı, onun parasını yiyor. Yiyorlar. Niye yesinler? Yarın bir gün bu mülteciler kaldığı zaman üç beş sene sonra torunumuz, torbanımız da haydi neyse biz gidiyoruz. Çocuk, çoluk çocuğa ne kalacak? Onlar memleketi ıslah edecekler. Ya.
Oldu. Çok teşekkür ederim görüşleriniz için.
Rica ederim. İyi yayınlar.
İyi günler. Sağ olun efendim. Sorunu nedir?
Ülkemizin en büyük beka sorunu Suriyeliler sorunu. Ee, e, geçim sıkıntısı.
Başka?
Ee, bir de Tayyip Erdoğan.
Neden?
İşte neden olduğunu herkes biliyor yani.
Peki Yüksek Seçim Kurulu'nun uygulamış olduğu politikaları nasıl değerlendirirsiniz?
Kesinlikle çok kötü. Ne yaptıkları belli değil. Ee, gerek oy kullanımında gerek oy sayımında çok büyük entrikalar döndüğüne inanıyorum.
Peki iktidarda e, mevcut on altı tane bakanın görevlerinden istifa etmeden milletvekili adayı oldular ve seçildiler. Bu konu hakkında ne dersiniz?
Çok yanlış. Çok yanlış diyorum. Ee,
Ve şu anda görevlerine devam ediyorlar.
devam ediyorlar. Evet, çok yanlış. Yani e, ülkenin sistemini tamamen mahvettiler. Bu kadar söylüyorum.
Oldu. Çok teşekkür ederim. Nelerdir?
Vallahi ülkenin beka sorunu herhalde siz de bunu biliyorsunuz. Mülteciler. Ya ülkemde on üç buçuk milyon mülteci varmış.
Başka? Başka?
Bir de Cumhuriyet, yani Cumhuriyet'le ilgili çok sıkıntılarımız var ya.
Peki Yüksek Seçim Kurulu'nun seçimle ilgili uygulamış olduğu politikaları nasıl buluyorsun?
Vallahi bana göre e, Yüksek Seçim Kurulu görevini yapmıyor. Seçim geçeli bak iki haftaya geçti, daha kesin sonuçları bile açıklamadı yani. Ne kadar seçmen var, kaç kişi var, kaç kişi yok onu da bilmiyoruz yani. Ya bu çok sıkıntılı bir durum ve bilmiyorum, bu bana göre bir anayasa suçu ama kimse bununla ilgili ilgilenmiyor.
Peki bu on altı tane bakanın görevlerinden istifa etmeden milletvekili adayı olup seçimlere girmesi.
Vallahi şimdi bak o konuda o kadar çok şeyler var ki ben hangisini size söyleyeyim yani. Bence e, nasıl normal bir belediye başkanı veyahut da belli, belli bir adam istifa edip de seçime giriyorsa o da etmesi lazım. Olay bu. Ben öyle düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. İyi günler. İyi günler. Ülkemizin en büyük beka sorunları nelerdir?
P K sorunları deyince e, ilk önce e, gençlerimizin işsiz olması. Yani işsiz, işsizlik çok haddinden aşkın, bayağı bir başını almış gidiyor.
Başka?
E, yani Türkiye'ye mülteci doldurdular sağ olsunlar. Yani adım attığımız yerde Suriyeliler, insan ayrımcılığı yapmıyorum ama Suriyelilere örnek vereyim, maaşlar veriliyor. Benim kendi halkım aç geziyor. Ben buna karşıyım.
Peki Yüksek Seçim Kurulu'nun uygulamış olduğu bugünkü seçim yasaları sizce normal mi?
Bu konuda e, biraz öfkeli olabilirim ama bence hiçbir şey düzgün gitmiyor maalesef.
Peki şöyle sorayım o zaman. İktidara, iktidarın şu anda on altı tane bakanı görevlerinden istifa etmeden milletvekili adayı oldular ve seçime girdiler. Bu konu hakkında ne düşünürsünüz? Normal mi?
Söyleyecek çok şey var da söylemek istemiyorum çünkü biliyorsunuz en ufak şey cezalar var ya. O cezalara girmek istemiyorum. Çünkü oyuncuyum. Ee, taraf gibi de görünmek istemiyorum ama çok üzgünüz. Çok üzgünüz. Yani yıkılmış, perişan durumdayız. Yani yirmi yaşında, yirmi beş yaşında, otuz yaş arası kesinlikle işsiz. Önce çocuklarımızı, gençlerimize iş versinler. Ee, çocukların bursları ile ilgili sıkıntılar yaşanıyor şu gündemde. Önce bunları toparlasınlar. Biz kime güveneceğiz? Biz kime güveneceğiz?
Oldu. Çok teşekkür ederim değerli görüşleriniz için. Sağ olun.
Biraz kapalı konuştum ama ya
Nelerdir?
Eee, bekar demeyelim de genel olarak e, her konumdan, yani her yaş grubundan bunu ele almak gerekiyor. Eee, <laughs> açalım.
Mesela açılın biraz, açın biraz.
Şöyle bir şey, e, mesela ben diyelim e, bu yaşa geldim, e, sürekli K P S S'ye girmekten e, bu yaşa kadar doğru düzgün bir yere giremedim. E, şükür oyunculuğa başladık, inşallah iyi yerlere geliriz diye düşünüyorum ama yani gidişatımız hiç iyi değil. E, ge- gençlerimiz olsun, biz olsun. E, düşünsenize e, kiraların ne kadar yüksek olduğunu, e, gençlerimiz bu gidişle hiç evlenemeyecekler, yuva kuramayacaklar bu, bu gidişle.
Peki bu, bu mülteciler konusunda ne dersiniz?
E, bence hiç e, bu gibi kişileri hani konuşmak doğru olmaz ama hani sokmamaları gerekiyor böyle bir durumda. Hani ülkemize girmemeleri lazım böyle bir durumda.
Peki Yüksek Seçim Kurulu'nun şu anda uygulamış olduğu e, kurallar diyelim nasıl işliyor sizce?
Kurallar pek bilgim yok öyle bir durumda <laughs> yani. Nine. <laughs>
Peki e, on altı tane bakan görevlerinden istifa etmeden e, e,
Şimdi e, Türkiye'mizde yaşamak gitgide çok zorlaşmaya başladı. E, asgari ücret ele alalım. E, gençlerimiz nereye gidiyor? Biz nereye gidiyoruz?
İlk önce bir üstlerimiz bunları düşünmesi lazım.
Peki on altı tane bakan görevlerinden istifa etmeden milletvekili adayı oldular ve seçildiler. Ama hala görevlerine devam ediyorlar. Bu konu hakkında düşünceniz?
Bu gibi şeylerde pek e, hani artık televizyon, evet televizyon karşısına geçemiyorum artık çünkü her şey karma karışık olunca böyle her şeyi takip edemiyorum.
Konuşmaya korkar olduk.
Oldu. Çok teşekkür ederim.
Kısaca bir asgari ücret sekiz bin beş yüz T L, ev kiraları on bin lira. Nasıl ödeyeceğiz? Biz kadınız. Sokağa mı çıkalım? Gece işe mi çıkalım? Ne yapalım yani? sekiz buçuk bin lira asgari ücretle evimi mi geçindireceğim? Faturalarımı mı ödeyeceğim? Ev kiramı mı ödeyeceğim? Ev kiraları on bin lira. Neyin peşindeyiz? Nereye gidiyoruz? Neyse.